Aletler hayatımıza girdiğinden beri ekrandan gözümüzü alamıyoruz. Yazar da bunu yazmış. Bütün oyun mesajlaşarak geçiyor. Yani o ona bilgisayardan mesaj atıyor, o ona atıyor.
Hareket yok, oturdukları yerden.
Hiç hareket yok. Oturarak çok farklı bir sahneleme tekniği var.
Hı.
Sadece yazdıkları mesajı okuyorlar.
Okuyorlar.
Seyirci öyle ne yazıldığını takip ediyor.
Aha.
Ve bir aldatma hikayesi var tabii ki. İşin eğlenceli kısmı orada.
Aha. Kim aldatılıyor arkadaşlar?
Aldatılan maalesef
Ben aldatılıyorum.
Sen mi aldatılıyorsun?
Evet.
Ay,
Gerçekten kocasını çok seven Stefani'yi oynuyorum. Fakat aldatılıyorum.
bu sana reva mı?
Bu bana reva.
İntikam alıyor mu?
Yanlışlıkla kocası ona attığı mesajı...
Bilemiyorum artık yani çok böyle.
Ay, intikam sordunuz.
Evet.
Ha.
İntikam oluyor.
Alıyor.
Oluyor mu?
Hem de çok sürprizli alıyor.
Bayağı güzel bir intikam.
Kocası ona atacağı mesajı yanlışlıkla sevgilisine atıyor. Sevgilisine atacağı mesajı da ona atıyor.
Hii, ortalık karışıyor. Sevgili kim bu arada?
Sevgili tabii ki Hotmail'in hatı.
Alev, Alev sensin. Aa, oo, vay be.
<laughs>
Sıcak kadın yakıyorsun.
Biraz.
Değil mi? Bir Arap saçına dönüyor. Herkes bir karışıyor mu arkadaşlar?
Herkes karışıyor.
Sonunda böyle işler düzeliyor.
Sonunda bayağı bir sürprizle bitiyor.
Ha, sürprizle bitiyor.
Evet.
Çok sürprizli bitiyor.
Evet.
Herkesle ilgili böyle bir
Ha, evet.
İlişkiler bozuluyor, kim
Böyle seyirciyi
değişik bitiyor.
kiminle değişiyor.
ters köşeye mi yatırıyor hocam?
Ters köşeye yatırıyor. Bizi burada heyecanlandıran sahneleme tekniği oldu.
Hmm. Evet.
Yani hikaye çok farklı bir şey anlatmıyor. Fars'ta zaten o yanlış anlaşılma, ters köşeye yatırma var ama bu oyunun oynanış tarzı bizi çok etkiledi. Zor da bir oyun.
Ha.
Çünkü hiç hareket yok. Çok az mimik var. Çünkü sadece okuyorlar.
Sadece okuyorlar.
Evet, biraz derdimizi anlatacak kadar mimikler var.
Aha.
Genelde onu doğru söyleyerek ilerlenen bir oyun bu.
Evet.
Onun için de zor bir oyun. Ama tadı çıkıyor sanki. İlk oyunda güzeldi her şey.
Tadı çıkıyor.
Bu daha ikinci oyunumuz değil mi?
Evet.
Evet.
Zor olmadı mı arkadaşlar? Yani bir etkinlik yok sahnede, oturduğunuz yerden okumak.
Ya şöyle zor oldu.
Zor.
Normalde hani klasik tiyatroda tüm bedeninizle oynuyorsunuz ama bunda sadece yüz ve ses.
Paylaşma, paslaşma.
O açıdan biraz zorlu
Her
Değil mi?
oldu.
Zor.
şeyi.
Evet, yani kolay bir oyun değil.
Prova sürecinde ne yaptınız peki? Ne kadar sürdü?
Evde kaldılar.
Biraz uzun sürdü.
<laughs>
Araya pandemi dönemi falan
<laughs> Pandemi girdi, evet.
Evet.
girdi.
Bu sezon mu başladık hocam?
Evet, aslında Nisan'ın başında oynayacaklardı.
Aha.
Araya pandemi girip bizi bir 3 ay 4 ay erteleyince işte bir aydır tekrar bir
Girdi, ara verdiniz.